Anımı anlatıyorum. Biz şimdi Fransızca sınavına girmiştik. Ve sınav öğretmenin verdiği kağıdın tıpatıp aynısıydı. Ben de sınavdan önce o kağıdı sıranın altına koymuştum. Gizlice kopya çekiyordum hihi. Sonra son soruya bakayım derken kağıdın sesi gelmez mi? İngilizce hocası da me dedi. Ve benim o anki sıçışım. Ben de verdim ve kalbim çok hızlı atıyordu. Sınav bitti, arkadaşlarım sorguladı. Ve ben çok kötü rezil olmuştum. Neyse, yarın Fransızca dersim vardı. Ama ben sabah anneme karnım ağrıyor diye yalan söylemiştim. Ve okula gitmedim, öğleden sonra gittim. Sonra benim gıcık olduğum kişi hocaya söylemiş. Bak bak sen. Yine yarın oldu ve Fransızca dersine gelmiştim. Gıcık olduğum kişi kopya çektiğimi derste söyledi ve hoca da dışarı çağırdı. Hoca kızmadı ama sınavıma 85 verdi. Ve ben ağlamamak için kendimi tutuyordum. Anneme söyledim ve annem de bir şey dememişti. Şükürler olsun. Annem bu kadardı ve arkadaki şeyi ben yaptım. Bye bye.